Merhaba arkadaşlar, Karataycan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu mousse yapacağız. Öncelikle 2 adet olgunlaşmış muzumuzu alıyoruz ve dilimliyoruz. Ve rondomuza koyup üzerine 2 kaşık kadar kakao ve yarım bardaktan biraz fazla da sütümüzü koyup rondoda çektiriyoruz. Pürüzsüz hale gelince kadar çektiriyoruz. Daha sonra tenceremize koyup tahta kaşık yardımıyla kısık ateşte birazcık kıvam bu şekilde oluncaya kadar kaynatıyoruz. Daha sonra tereyağla yağladığımız kalıbımıza döküp üzerine spatula yardımıyla şekillerini sıkıştırıyoruz. Bir saat dolapta beklettikten sonra muzlu moussemiz yemeğe hazır. Bana destek olmak için abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.